Çılgınca Crafting and Building, yani Minecraft'ta güzel bir e, bu sefer de tek başıma değil, sizlerle birlikte kuzenlerimle, aslında kuzenlerim yok ama kuzenlerim için büyük şeyler yapacağız. Ben ben oralara armor falan yerleştiririm bölüm arasında ya da modlarını falan yüklerim. Neyse, şimdi şuraya e, kuzen kuzen yazıp yanına şöyle, ana <laughs> ne oluyor? Bozduk. Neyse, kuzen yazalım arkadaşlar. Şimdi hemen düz dünya diyelim. Şimdi arkadaşlar, eğer sen kuzeninizle birlikte bir şeyler falan yapmak istiyorsanız şu şu var ya şu şu koordinatları kesinlikle açmalısınız. Bu zaten kapalı ol, olmamalı. Yani bunu açık tutmalısınız. Çünkü özel bir şey yapacağız. Sonraki büyük güncelleme yok ya hatta. <clears throat> Arkadaşlar şöyle bir midem bulandı, öksüresim geldi. Öksürdük. Her zaman gündüz olmasın. Gün ışığı döngüsü yap. Hadi gelsin team falan olmasın. Envanterimizi koruyalım. Eh, oluşturduk. Hem arada arkadaşlar saldırıyı ben düzenlemeyeceğim. Kuzenimin de kanalına lütfen abone olun. dört abonesi var bu arada kuzenimin de sonunda. Benim de lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar. Beni benim için abone olun. Sırf siz uzun zaman video atmamam lazımdı. Çünkü siz yani kanalıma abone olmayıp like atmadınız. Sadece izlediniz, boş boş çıktınız. Yakışır mı ya? Sizin gibi iyi insanlara hiç yakışır mı sizce bu? Yani bir tane like gelse diyorum zaten her videoya. Karşılığında zaten ben her gün video atarım. Yani bir videoya bir like gelse ertesi gün atarım. Yani zorlu bir şey değil. Ücretsiz abone ol butonuna basarsanız beni mutlu edersiniz. Şimdi hmm, Ne yapacaktım ben ya? <laughs> Neyse arkadaşlar, geri hatırladım, tamam. Şimdi ise kuzenlerim için öyle güçlü bir ev yapacağım ki dünyaları yıkacağım. Ev değil açıkçası, kocaman bir kale gibi bir şey yapacağım. Şöyle başlayalım. Ama burada arkadaşlar benim öğrendiğime göre fill komutuyla on yedi altmış üç on yedi altmış üç on yedi altmış üçten on yedi altmış üçü dolduracağım. Fill on yedi altmış dur eksi altmış eksi altmış üç on yedi eksi altmış on. Buraya kadar yapsın. Arkadaşlar unuttum ya. Neyse. Zaten uğraşmasına hiç oyunun gerek yoktu. Az daha yanlış tarafa dolduruyormuşuz. Neyse. Neyse ki ben ayrıntıyı fark ettim. Arkadaşlar amacım on abone lütfen. on abone olun. Allah razı olsun yani. on abone olursam çok mutlu olurum. Lütfen kanalıma abone olun. Uzun zamandır video atmamamın sebebi ise hem videolarım izlenmiyor hem de like atıp abone olmamasıdır. Eğer abone olup like atarsanız daha çok sizin için video atarım. Arkadaşlar tatile gitsem bile atarım ben videoyu yine. Durmam durmam. Sizin için yaparım. Yani kahvaltıda falan yaparım ya. Size öyle olmadı balkonda falan atarım video. İşte tatilde falan atarım. Şöyle. Bu arada arkadaşlar herkesin Kurban Bayramı'nı şimdiden kutluyorum. Allah günah yazmasın ama bu videoya like dilenmek istemiyorum. Allah'ını seven bu videoya like atsın. Sevmeyen de artık ne yapsın, boş geçsin. Olmadı görüntülenme olsun bari lütfen arkadaşlar. Bir görüntülenme dahi olsun gelsin. Yarın söz veriyorum ki video çekeceğim. Bir görüntülenme bugün. Bakın zaten sabah sabah atıyorum videoyu. Sizin için. Yani bir değmez mi? Değer ya. Bence de atın, sevinirim. Lütfen atın. Lütfen, lütfen, lütfen.
<laughs> Ee, yeni tekneler gelmemiş. Ha doğru ya, bu bir yirmi sürümüne daha geçmedi. Daha geç gelir. Neyse arkadaşlar. Şimdi nerede bomba? Önce bir çakmağımızı alalım. Şimdi de bombamızı alalım. Gel bakalım T N T. Çat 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 çat. Bakın arkadaşlar, hile kullanıyoruz. Ee, ha sen hile. Ah. Başla. Bayağı aşağı indik. Ama iyi yani. Arkadaşlar diyeceksiniz ki abi biz buraya nasıl gireceğiz? Vent yapacağım. Havalandırma yapacağım Among Us videosu gibi. Hem öyle arkadaşlar bir ara Roblox videosu da atacağım. Uzun zamandır Among Us videoları atmıyorum. Onları da atacağım tabii, merak etmeyin. Yalnız en uzun zamandır atmadığım videolar Minecraft videoları. En uzun değil de en uzundan bir gram kısa. İşte anladınız siz. Neden video atmıyorum? Tekrardan orayı sarıp öğrenebilirsiniz. O sahneyi bulup öğrenebilirsiniz. Video atmamamın sebebi ise orada var. Neyse hemen şöyle başlayalım. Ev bayağı bir doldu yalnız. Koyun var. Ama da arkadaşlar bir ara gülmeme challenge yapacağıma söz vermiştim. Onu da yapacağım. Eğer bu videoya bir görüntülenme bugün gelirse baştan başlar başlamaz gülmeme challenge'ımı yarın çekeceğim. Tabii ki araları dolduruyorum. Yani küçük kalmasın araları diye. Şöyle hemen arkadaşlar komutumuzu girelim. Ay. Heh, oldu. Şimdi evet. Evet. Annemin de şarjı varmış bugün. O mis gibi videomuzu çekeriz. Biraz uzun bir video olabilir, olmayabilir, ortada olabilir.
İşte onu ben bilmiyorum. Yalnız bence olur yani, güzel bir video olur. Hem bu arada arkadaşlar abone olursanız bakın gerçekten hayalim on abone. on abone olursam aşırı sık video atarım. Günde üç dört tane video atarım galiba. Kuzenim de iki saat önce video attı. Onları da izleyebilirsiniz. Adı Rüzgar Kral. Bir sürü videosu var. Onun, onun da bir ara gösteririm. Short videolarıma devam ettiririm. Bir de arkadaşlar bazı videolarım ben belki koyarım ekrana. İşte onlar çok iyi görüntülenme almış. Arkadaşlar belki videolar koyarım, belki koymam. Ama onlar gerçekten iyi görüntülenme almış. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar devam edelim. Şimdi ben bu kadarını video arasında doldurdum. Orada videoyu durdurdum. Çünkü fotoğrafını mı çekmişimdir, ne yapmışımdır artık bilmiyorum. Kayda mı almışımdır. Artık bir şey yaparım yani. Olmadı ekranda fotoğraf koyarım. Ya da video düzenlersem ek bir bölüm falan yaparım belki. Videoyu kopyala çek yaparım belki. Ne yaparsam yaparım, yalnız onları belki araya koyarım. Şöyle hemen devam edelim. Bayağısını bir doldurduk arkadaşlar yerin. Her yer neredeyse bedrock oldu. Hop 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 hop. <clears throat> Şimdi şöyle yaptık ve işte uy, bayağı yukarı çıkayım arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda bu video biraz kısa oldu biliyorum ama bugün devamı gelecek bu videonun. <laughs> Çok fazla tadı kaçmasın. Ben şuraları düzeltirim. Hatta vazgeçtim ya. Ben hemen arkadaşlar şuraları doldurup geliyorum. Arkadaşlar biraz yalnız hissettim. O yüzden yanıma bir sürü koyun kardeş çağırdım. Bakın çok sevimliler ve ben söz verdiğim gibi yarısını doldurdum. Oyunum kastıkça onları öldürürüm. <laughs> Arkadaşlar ekran yavaştan kasmaya başladı.
Arkadaşlar artık ekranın görüntüsü daha önce geliyor mu? Sonra mı geliyor anlayamadım da. Ne oluyor? Galiba arkadaşlar esselat olsun. Q E yaptık. Allah'ım. Arkadaşlar çok iğrenç. Şunu durdurun. Arkadaşlar bence bu kadar fazla koyun yeter. Bir daha öldürelim. Slash kill yapalım. Allah, her yer koyun olmuş. Neyse şimdi de slash kill e tekrar yapalım. Şunlar gitsin. Oh be. Kurtulduk arkadaşlar sonunda ya. Kafayı yedim arkadaşlar. Çok fazlaydı koyunlar. Ay maşallah. Çok fazlaymış. <laughs> Arkadaşlar devam edelim. Hem bu arada arkadaşlar bir ara ise modsuz renkli portallar değil de daha çok modsuz gerçek portallar nasıl yapılır onu göstereceğim. Bu sefer ise daha gerçek bir portal olacak bunlar. Yani çok ilginç olacaklar ama yapacağım. Yani ne bileyim elmas portalın içinde gerçekten bir elmas dünyası, cennet portalı gibi bir sürü portal yapacağım. Ee, ne yapıyorduk? Neyse arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın lütfen. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.